Pazartesi günü için arkadaşlar birkaç karşılaşma seçtim. Yorumlayın değerli dostlar. Aralarından seçin. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, muhabbetiniz için de hepinize teşekkür ederim. Düne bir bakalım. Pazardan çekiyorum arkadaşlar kuponları. Paderborn alır demiştik arkadaşlar. Regensburg'da bir şey kalmamış ya. Geçen sene iyi takımdı. Bu Saint-Étienne alır bir buçuk üstü tutturduk. iki buçuk üstünden gittik arkadaşlar. Saint-Étienne aldı. İki buçuk üstü maalesef maçlar olmuyor arkadaşlar. Saint-Étienne aldı arkadaşlar. Zaten en garanti maçlarından biriydi Saint-Étienne ve Wolfsburg. Wolfsburg dediğimiz gibi arkadaşlar. Her türlü oynadık. iki bir buçuk alttan dört buçuk alta kadar tamamen arkadaşlar kapattık. bir sıfır bitti. bir sıfır bitmesi de işimize yaradı. bir buçuk altında arkadaşlar. Ben Leipzig'in alacağını düşünüyordum. Bu da geldi. Değerli dostlar. Zaten o hocayla olmaz arkadaşlar. Yani öyle bir hocayla olmaz. Yani burada iki senedir bir şeyler anlatıyoruz. İzledim de yani. Yani öyle abuk subuk ne oynadığını bilmeyen bir takım. Şampiyonlar Ligi'ne de zor kaldı yani. O küme düşen takımla doksanıncı dakikada berabere kalıp da zorla yani üçüncü mü oldu, ne oldu, dördüncü mü oldu artık. Valla ben bu maçı ikiden sıfır şey yapıyordum arkadaşlar. Oynadık da yani. İlk yarı iki olsa maç olacaktı. doksan yani büyük oran. Valla arkadaşlar burada yedi kırk dokuz yazıyor. Benim arkadaş oynamış bu maça. Maç sonu bir, bir buçuk alt. Yani yanılmıyorsam on, on üç seksen. Yani burada yarı yarıya vermiş yani neyin nesi onu da anlamış değilim. Bu, bu hafta da Şampiyonlar Ligi var arkadaşlar. Yani İddaa oynarken bir sonrayı da arkadaşlar bir sonraki maçı, bir sonraki hafta kimle oynuyor, bunların hepsini arkadaşlar gözden geçirin.
Kendime yeni bir ayakkabı almak istiyordum ve Yapı Kredi.
Öyle yani baktın yener mener iki bu Inter maçına söylemiştim arkadaşlar. Birkaç maça üç buçuklar dört buçuklar havada uçuşmuş yani. Değerli dostlar şöyle bakın ya. Saint-Étienne bir iki buçuk olsa ne para alıyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar gördü. Yani attım. Kulüp Brugge olmuyor arkadaşlar. Sıfırdan iki oluyor. İlk yarı sıfır sıfır. Değerli dostlar. Yanıldığımız maç Marsilya arkadaşlar. Biz Lille oynadık. Biz taraf oynuyoruz arkadaşlar. iki iki buçuk oynadık. Bazıları iki buçuk olur mu olmaz mı? Zaten onu veriyorum arkadaşlar. Yani onu veriyorum ama çoğu maç olmuyor arkadaşlar. Yani öyle maçlar var ki öyle oranlar yani biz de onlara gidiyoruz. Tamam. Buyur Paris'i yakalamış arkadaş. yedi kişi arkadaşlar.
Yani abi Şampiyonlar Ligi var dediler. Adamlar bunu, bunu kapatmışlar. bir, bir buçuk alttan bir, dört buçuk alta kadar. Yani ben de pişman oldum. Kapatırdım. Yani atmışlar da ben bakamadım arkadaşlar ya. Yani o kadar çok mesaj atıyorsunuz ki hem WhatsApp hem Instagram dönüp bakamıyorum yani. Ben adamlar kapatmışlar arkadaşlar. Ben Barcelona'yı dedik. Atletico Madrid'in de bir üç buçuk altından yattık arkadaşlar. Maç sonu bir, üç buçuk altına bakın. Neler olduysa söylüyoruz arkadaşlar. Neler oluyorsa ve bin sekiz yüz T L attık arkadaşlar. Yani öyle küçük bir meblağ da değil yani. Farklı maçta aldığımızı buna bastık. Değerli dostlar. bir üç buçuk altı oynadık arkadaşlar. Maç bir dört buçuk üstü oldu. bir bir buçuk oynamaya bile korktuk. Bakın arkadaşlar. Korktuk diyorum ya. bir, bir buçuk üstü oynayamadık. Yani İddaa böyle bir şey arkadaşlar. Bazıları soruyor işte nasıl oynuyor falan. Böyle oynuyoruz arkadaşlar. Napoli maçı buyurun. bir bir buçuk altı. Yine arkadaş tutulmuş. Artı ikisini de ko- kombin yapmış bir de. Arkadaşlar da ufak atmış oraya. elli misli atmış. Ya çok yüksek oynayan bir şey arkadaşlar. Bu da on yirmiden yakalamış arkadaşlar. Burada yedi elli bir. İkisini yani şu Napoli Inter'i değerli dostlar bir bir buçuk alt, bir iki buçuk alt, bir üç buçuk alt değerli dostlar. O şekilde. Burada valla bu Bayern Münih arkadaşlar biz birden sıfır yakaladık. Yani küçük miktar attık. Sonradan da kızdım kendime yani. Ya oynuyorsan adam gibi oyna ya da oynama arkadaşlar ya. Çok küçük oran attık. Canım sıkıldı. Kupon. Bir arkadaş bir kuponla yırttım attım. O gitmiş sonra okutmuş. Öyle canım sıkıldı ki bu maça arkadaşlar. Öyle canım sıkıldı ki yani. Çok canım sıkıldı. Bir daha da yani öyle bir üç lira, beş lira, on lira, yirmi lira yok. Yani biraz cesur olacaksın arkadaşlar. Öyle, çok canım sıkıldı yani. Dün ilk kez bir kupon tutturup da yani yani içimize doğma falan değil yani arkadaşlar. At bir şey çekil ya. on lira, yirmi lira. Yani çok üzüldüm yani arkadaşlar. Bu şeye. Bir arkadaş vardı gitti almış. Canım sıkıldı yani. Onun dışında arkadaşlar Benfica maç sonu iki, üç buçuk alt yakaladık. Sporting'den yattık. Porto'yu yakaladık arkadaşlar. Söylemiştim. üç maçı da maç sonu bir, üç buçuk alt. bir buçuk üstü oynasak bu kez Benfica'dan yatıyoruz arkadaşlar. Fark eden bir şey olmuyor yani. Değerli dostlar. Yani üç maçın birinden patlıyorsun. Değerli dostlar.
Of, dört sıfır. Bir buçuk üstü desek bir otuz üç arkadaşlar. Üç buçuk alt bir seksen beş. Biz de tabii daha farklıydı. Farklı sitede oynadığımız için. Değerli dostlar. Yani maçlarımız böyle. Burada da kan oyna son anda arkadaşlar. İlk önce oynamadım. Sonra arkadaş oynadım. Onun şeyini at dedim. Oradan yakaladık. Bu kanı da. Artı şu şeyi arkadaşlar. Le Havre'ı bir üç buçuk, iki üç buçuk alttan yakaladık. Değerli dostlar. Yani sezon başından beri bu takıma bakıyorum. İyi bir takım arkadaşlar. Golcü bir takım. Sezon başından beri Le Havre takibimde şu anda. Saint-Étienne, Le Havre, Cannes arkadaşlar. Bordeaux. Yani takipteyim. Le Havre'ı yakaladık. Ama iki üç buçuk alttan yakaladık arkadaşlar. Biz de iki doksan neydi öyle bir şeyden tutturduk. <clears throat> Yani maçta arkadaşlar yani büyük oranla Breska'yı arkadaşlar sonradan gördüm. Dün demiştim yani benim Breska'm var nerede falan. Dün Kızılay'a gittiğimde arkadaşa dedim ya bu Breska var abi dedi. Parası da varmış. Size dedim at. bir, iki buçuk, iki, iki buçuk, iki, üç buçuktan iyi yakaladık arkadaşlar. İyi de oranlı. İyi de oranlı. Yani paran olacak. Çocuğun parası da varmış. Dün bayağı yani attık. Yattığımız pek maç yok ya. Bununla epey bir maç yaptık. Yattığımız pek maç yok. Öyle hatırlıyorum yani. Ama Bayern Münih'e çok kızdım yani. Ya bu İddaa arkadaşlar maalesef parayla oynanıyor arkadaşlar. on lira atıp iki yüz elli beş lira yok ya. Yani öyle bir maçı bilip de arkadaşlar on lira atmak çok canım sıktı. İnşallah bir daha da öyle zaten kupon falan da yapmayacağım. Ya oynamayacağım. Yani işte ise moralim bozulmaz. Yani kimsenin yakalayamayacak. Aa, o bizim İddaa. Vay yavrum vay. Telefonumuz da gitmek üzere arkadaşlar. Maalesef. Oo. Hadi abi. Allah Allah. Maçları yorumlayalım arkadaşlar. Telefonda sıkıntı var. Bir telefon bilmem kaç asgari ücret arkadaşlar. Çok iyi anlayan arkadaşlar var yani. Dünkü konuşmalardan dolayı yani neyin hizmetini yapıyorsunuz arkadaşlar ya. Yok bir de vatan haini. Neyin vatan haini ya? Ben mi yönetiyorum yetmiş iki yıldır bu ülkeyi ya? Ya bırakın kardeşim ya. Ben gerçekleri söylüyorum kardeşim.
Türk'üm ben ya. Neyse bırakın. Politikaya girmek. Arkadaşlar Goiás'ı bir diye vermiştik. İlk yarı. İlk yarı bir arkadaşlar. Maçlarım arkadaşlar. Beşiktaş bir diyorum. Değerli dostlar. bir arkadaşlar. Ben üst müst onu tamamen size bırakıyorum. Ben bu Emre Belözoğlu'nun oynadığı futbol, oynattığı futbol bilmem yok bilmem ne hocaymış. Yok Rıdvan Dilmen dünyanın en büyük. Ben onu bunu bilmem arkadaşlar ya. Benim gözümde hocam hoca olamaz ya. Ben iddia ediyorum. Emre Belözoğlu şey bıraksa, Erol Bulut'u rahat bıraksa şampiyon olurdu. Onun da tabii saçma sapan forvet seçimi. Bilmem otuz altı yaşına bilmem neyi alıp gelmesi, bilmem neyi saçma sapan birkaç hatası vardı ama hiçbir bir arkadaşlar. Beşiktaş alır. İkinci maçım güvendiğim PAOK Lamia arkadaşlar. bir üç buçuk altı. Değerli dostlar. Ya da bir dört buçuk altı. Hangisi aklım? bir üç buçuk altı arkadaşlar. bir elli altı. Alt olur maç. Değerli dostlar. İnşallah yanılmayız arkadaşlar. Bu ara üç buçuk alt. Hangi maça üç buçuk alt veriyorsam iki iki bitiyor. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ciddi söylüyorum yani. üç buçuk alt verdiğim çoğu maç iki iki bitiyor. Başka şu Brann maçını arkadaşlar oranlardan dolayı ufak miktar her sonucu attık arkadaşlar. Maç sonu iki, ilk yarı iki, birden iki, ikiden bir. O büyük oranlar arkadaşlar. Şu sıfırdan sıfırı da attık. Sıfırdan bir falan oynamadık onu söyleyeyim. Öyle üç doksan dört falan oynamadık arkadaşlar. Ondan sonra skorlar, mikorlar ilk yarı iki birden arkadaşlar nerede? iki bir, ilk yarı iki bir, iki iki. Hepsini arkadaşlar şu yüksek oran gördüğünüz oranların tamamını kapattık arkadaşlar. Sırf onun için onu da vereyim. Buranın çıktı arkadaşlar. Bir durumu kalmadı. Bakalım. Neler olduğunu biliyorsunuz. Niye olmasın? Bütün yüksek oranların tamamına bastık. Göteborg'a güveniyorum arkadaşlar. Bunu nasıl oynadık? Bir oynadık arkadaşlar. <clears throat> bir bir buçuk oynadık. İlk yarı şöyle oynadık arkadaşlar. Onu da göstereyim. Biz, biz çok değişik oynuyoruz arkadaşlar. İlk yarı bir. Nerede bunun ya? Bir dakika arkadaşlar. Burada yok arkadaşlar. Ha ha. İlk yarı bir. bir altı. üç sıfır dört arkadaşlar. Bunu da oynadık. Değerli dostlar ilk yarı yani benim şeyimde ilk yarı sıfır beş olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar. Oran yani kendimizi yenileyeceğiz arkadaşlar. Bu oranlar üzerinde de bakıyorum. Yani henüz bir kafamdan netleşen bir şeyler yok değerli dostlar. Yenilikleri de seven bir adamım arkadaşlar.
Yani Helsingborg'da şey oynayacak. Zaten karşılıklı gol var üst diyor arkadaşlar. Yani karşılıklı gol var üst. Yani bana kalırsa bu maç üç buçuk üstüne kadar çıkabilir gibi. Yani öyle düşünüyorum değerli dostlar. Değişik bir maç olacağını düşünüyorum. Göteborg'u sene başından beri izliyorum. Bayılıyorum oynadığı futbola. Hep alt bitti. Geçen hafta üç bir mi dört bir mi bitti. Değerli, iyi bir oran verdi arkadaşlar. Yani yakalayanlar var. Ben oynamadım. Şimdi yalan olmaz. Ben oynayamadım arkadaşlar. Bunu dört beş kişi yakalamış arkadaşlar. Adamlarda kasa var arkadaşlar. Hepsini oynuyor adam. Adam hepsini oynuyor. Buyur. yirmi, ne yirmi beş? Onlar da otuz iki otuz üç arkadaşlar kupon attılar. İlk yarı mesela iki, iki buçuk bilmem ne arkadaşlar her türlü yakalamışlar. Bir buçuk üst. İlk yarı iki karşılık gol yok bilmem ne arkadaşlar. Tabi bu
Kendime yeni bir ayakkabı almak istiyordum.
bir derecede iyi arkadaşlar yakalayan için ama bu çoklu seçenek şeydir arkadaşlar. Nedir o? Çoklu seçenek insanı hataya götürür. Aynı mesela nasıl şans topunda örneğin yüz numara yüzde altı. Çok yani az rastlanan bir şeydir arkadaşlar. Yani tutturması zordur. Bunda da artık ihtimaller yükseldikçe bizim yattığımız kuponlarla üç buçuk alttan yatıyorum diyorum ya. Değerli dostlar dün. üç buçuk alttan yattım yani o Porto maçı. dört sıfır bitti maç. Değerli dostlar. Kaybettiğimiz tek maç. Yani bunun gibi Atletico Madrid'den çok yüksek bastık. Yüksek üç buçuk alt battık. Değerli dostlar. Yani karşılıklı gol var üst gösteriyor arkadaşlar. Ben oynadığım şekli söyleyeyim ama yani burası şey arkadaşlar ya. Yani güvenemiyorum bu isim. Arkadaşlar bu Almere F C Eindhoven maçı karşılıklı gol var üst diyorum değerli dostlar. Ben Dep'i daha çok favori gösteriyorum. iki iki buçuk dört sıfır dört. İlk yarı arkadaşlar buna bakalım. İlk birinci yarı. İlk yarı bir bir de olabilir arkadaşlar. Birinci yarı bir var yok. O çok yüksek oran olabilir de değerli dostlar. Ben olaylar şöyle çözüyorum arkadaşlar. Bu altının altıysa ya da sekizin üstüyse sekiz doksan üç falan ilk yarı iki buçuk olarak çözüyorum arkadaşlar. Öyle çok yani attığım oldu. Ben bu maçında ilk yarı sıfır beş görülüyor. Bu bir yirmi sekiz veriyor arkadaşlar. bir kırklara vermiyor. bir buçuk üstünden de. Ben bu maçın ilk yarı bir buçuk üstü olacağını da düşünüyorum. Birinci yarı bir alt. Birinci yarı birinci yarı sıfır alt.
Birinci yarı sıfır üst beş doksan bir. Bakın bu denenebilir arkadaşlar. İlk yarı bir bir olabilir ya. Birinci yarı iki üst yok geç. O kadar da değil arkadaşlar ya. Uçmaya da gerek yok. İki karşı gol var ve üst diyorum arkadaşlar. Taraf size bırakıyorum. Artık onları da siz halledin. Ben daha oradan net değilim arkadaşlar. Ben bu Roma'nın hocasına, bu hocadan bir şey olmaz arkadaşlar. Bu Mourinho'dan ya. Bakın Mourinho'dan ilk yarı bir attık arkadaşlar. Birden sıfır attık. Değerli dostlar. İlk yarı bir ve birden sıfır attık. Bir de şurada bu ilk yarı şey var ya arkadaşlar. Birinci yarı bir ve alt beş altmış. Yani bir sıfır Empoli dedik arkadaşlar. Ama ufak miktar arkadaşlar. Öyle büyük falan değil. Sürprize yani oynamak isterseniz. Ama bunların için ben Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Beşiktaş'ın alacağını, Göteborg'un alacağını ama orada bir fırla inşallah dönmez arkadaşlar. Almere, F C Eindhoven maçında üst olacağını düşünüyorum. Adana Demirspor Trabzon. Ben alt diyorum arkadaşlar. Herkes üst müst oynamış. Ben Altınordu'nun alacağını, valla bu Almere Osasuna arkadaşlar. Ya biz buna iki, bir buçuk alt, bir, bir buçuk alt oynadık arkadaşlar. İki kupon yaptık. Bir buçuk alt gelir gelir. Bizde tabii oran bunun iki katı arkadaşlar. Biz o şekilde oynadık. Metz geçen hafta bizi yaktı acaba dedim arkadaşlar. Orada bıraktım yani oynamadık. Bu arkadaşlar Roda'nın alacağını düşünüyorum. Roda. Burada arkadaşlar en fırıldak takım bu Jong P S V. Bu takımdan uzak durun. Bu takım şikeci arkadaşlar. Her soru çıkabilir. Bir bakmışım beş atmış. Bir bakmışım beş yemiş. Değerli dostlar. Onun dışı, bu şey maçı dışında, Roda dışında genelde arkadaşlar Jong P S V çıkın o şike. Ben maçların genelde iki olacağını düşünüyorum. Bu iki, dört, altı maçın en az üçün dördünün iki olacağını düşünüyorum. Maçlarımız bu arkadaşlar. Verdiklerimiz gelsin. Bir şeye bakalım. Salıya valla çıkartmışım. Liverpool Ajax maçı falan. Şampiyonlar Ligi var arkadaşlar. Liverpool Porto. Marsilya Eintracht Frankfurt. üç maç çıkartmışız. Bakacağız. Ben Porto'nun alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdiden bir, bir tane maç vereyim size. bir yirmi beş maşallah. Maşallah abi. Birinci maçımız bu değerli dostlar. Karşılık gol var üst değerli dostlar. Yani bugünün bir maçıyla bilmem eşleştirme falan isterseniz değerli dostlar.
Liverpool'a ben iddia iddia oynamam ama bu iki buçuk alt. bir, iki buçuk alt, beş yirmi gelen oran arkadaşlar. Çok gelen oran. Orada bir şüphem var. Çarşamba günü de iki maç seçmişim arkadaşlar. Şimdi Milan, Manchester City. Yine maçlar var. Real Madrid, Leipzig. Bakarız arkadaşlar bunlara. Bu Real Madrid Leipzig maçı iyi olur arkadaşlar. O hocadan kurtuldu. Bayağı bir bir şeyler olur. Bugüne bakalım değerli dostlar. Bunun gibi bugüne bakalım. Tamam. Arkadaşlar Antwerp, Young Boys, Lazio. Bu üç maç üzerinden gittik. Değerli dostlar. Bu üç maç. Juventus bir üç buçuk alt oynadık. Değerli dostlar. bir üç buçuk alt, iki buçuk alt, bir buçuk alt denemedik artık. Ben bir sıfır iki sıfır diyorum arkadaşlar. Gent Zulte Waregem'de arkadaşlar karşılıklı gol var taraf oynadık. Her iki takım da gol atar. Siz de inceleyin değerli dostlar. Kimi istiyorsanız değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Karşılıklı gol var üst oynadık. Tabii bizim şeyimiz yok abi. Ben birini alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. iki bir. bir sıfır olur mu korku mu arkadaşlar? Bu Gent de lige iyi başlamadı. Şöyle baktığımı üst. Atan yiyen iki takım. Değerli dostlar. Yani şöyle bir bakın. Siz de değerlendirin. Sizin de farklı düşünceleriniz olabilir arkadaşlar. Çoğu Nice'a basmış arkadaşlar. Valla ben basmadım arkadaşlar. Bu Monaco Lyon'u merak ediyorum. Valla Toulouse Reims maçı var değerli dostlar. Burada oynanacak maç bu. Oran da iyidir. Oran da iyi evet. Karşılık gol var duruyor arkadaşlar. Karşılık gol var üst gibi duruyor. Değerli dostlar. iki, iki buçuk, dört yirmi. Çok düşük abi ya. Bu oranlara yani iki yetmiş veriyorsun bir takıma. iki yetmiş verdiğin takımı iki buçuk bilmiyorum ya. Bakacağız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir pazar günü diliyorum değerli dostlar. Yani hiçbir maçın garantisi falan yok arkadaşlar. Öyle şeylere inanmayın. Yok maç satan, yok bilmem ne yapan, yok çantalara hazırlayın, yok bilmem ya bırakın ya arkadaşlar. Paranızla rezil olmayın arkadaşlar. Yani kendi bizim gibi arkadaşlar artık bundan sonra yani böyle nedir o? Wolfsburg gibi arkadaşlar. Başka böyle Lille gibi değerli dostlar. Marsilya, Lille. Buna birbirine yakın şeyler. Tudor olmasa bu maçı Lille alırdı arkadaşlar. Tudor çok iyi hoca. Değerli dostlar bu maçlara yöneleceğiz arkadaşlar. Böyle bir iki tane maç buldum arkadaşlar. Yeter. Yani bunun gibi. Bunun gibi. Schalke yani bunu bir seksen üç. Vallahi yeni gördüm arkadaşlar. Ben dün bu maça oran yok diye bakmadım arkadaşlar. Vay be. Kaçırmışız arkadaşlar. Yani ben şu anda görüyorum arkadaşlar. bir on, bir yirmi diye hiç bakmadım yani. Yani bak, şu anda görüyorum arkadaşlar. Bak bu da benim hatam. Schalke Bochum. Görsem basarım arkadaşlar. Hiç. Yani böyle maçlar bulacağız arkadaşlar. Mesela Benfica, Porto biliyoruz Sporting'den arkadaşlar. Hepsi taraf üç buçuk altı. Böyle maçlar bileceğiz arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok. Yani oranı yüksek ama Schalke maçına üzüldüm şimdi. Onu da görmedim değerli dostlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeni eksik etmeyin. Hoşça dostça kalın arkadaşlar. Şansımız yanımız olsun. Yapacak bir şey yok.